Herkese merhaba. 16-22 Aralık haftası gece esmaları ile yine sizlerle birlikteyiz sevgili dostlar. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı bizler de çok mutluyuz, çok memnunuz. Abone olmaya lütfen devam edin. Sevdiklerinizle bu güzel bilgileri de lütfen paylaşın ki herkese bir katkı olsun. Birine bir iyilik yapmak, güzel bir dua göndermek, onların enerjilerinin de size iyilik olarak güzelliklerle pozitif döneceğinden lütfen şüpheniz olmasın. Gökyüzü biraz karışık. Aslında şifaya hala çok açık bir hafta. Bu haftaları değerlendirmek gerekiyor. İyileştirmek istediğiniz konular hakkında özellikle şifa enerjilerini kullanmanız, şifa dualarını okumanız, hatta geçen haftaki gece esmaları ile bu haftaki gece esmalarını birleştirerek okumanızda çok büyük faydalar var. Nedenini söyleyeceğim. Enerji çok yüksek. Pazartesiden itibaren yine çok yüksek bir enerji var. Bu güzel enerjileri pozitif alanında kullanmak için de oldukça yararlı olacağını düşündüğümüz için bunu yenilemenizi biz tavsiye ediyoruz. Pazartesi gecesi esması ile başlıyoruz. 21'de ve 17 Aralık 02 arasında Ay ilahi Sirius sabit yıldızı ile kavuşuyor. Bu zaman dilimi içerisinde muhteşem bir enerji var. Bunu ritüeller için kullanabilirsiniz. Dualar, şifalanmalar için kullanabilirsiniz. Dua edebilir, meditasyon yapabilir, kendinize vakit ayırabilirsiniz. Özellikle dua, dilek ve niyetlerinizin çalışmalarını yapacağınız özel bir saat dilimi olduğunu söylemekte fayda var. Bundan mutlaka faydalanmanızı tavsiye ediyoruz. Evrene direkt gönderme dilekleriniz için ve direkt cevap almak için olumlu saatlerdir. Ayrıca yüksek ilahi koruma enerjisi taşımaktadır. Özellikle bu yayını izleyen dostlarımızın Şifa Olasılıkları WhatsApp grubundan yapmış olduğumuz özel ücretsiz çalışmaya katılmalarını tavsiye ediyoruz. Yine bu enerjilerden nasıl yararlanacağınızı ayrıca anlatacağımız ve uygulama yapacağımız Pazar gecesi saat 22'de bu çalışmayı lütfen takip edin, bizlere ulaşın, DM'den ulaşın, telefon, WhatsApp durumlarından ulaşın lütfen.
Siz de bu enerjilerden mutlaka yararlanın. Bunları değerlendirmek lazım. Bazen hani Ramazan ayının bir yüksek enerjisi, maneviyatı vardır ya. Bu gecelerde de, bu günlerde de böyle enerjiler çok yüksek. 2024'ün son güzel enerjilerini de güzelliklerle kapatmak niyetiyle 15 Aralık saat 22'de Şifa Olasılıkları WhatsApp grubunda buluşmak niyetiyle. Pazartesi gecesi esmamız Ya Gani, 1060 ebced değeri, yıldızı güneş ve günü pazar. Zenginliğinin sınırı olmayan, zenginlik, bol rızık, sevilmek ve özellikle fiziksel olarak göz hastalıklarına iyi gelir, göğüse iyi gelir, migren ve burun rahatsızlıkları en büyük zenginlik. Çünkü aldığımız nefestir. Yanımızda sevdiklerimizin olması büyük bir zenginliktir. Eğer biz günü kendi şifamızla, kendi direnişimizle, kendi duygularımızla, güzelliklerle geçirebiliyorsak, mücadelemizi güzel verebiliyorsak bunlar da zenginlik. Allah yatan hastalarımıza hakikaten şifa versin, sağlık versin. En büyük zenginlik önce fiziksel olarak, ruhsal olarak sağlıklı olmak. Sonrasında tabii ki paraya ihtiyaç var. Tabii ki hayatın içerisinde parasız hayat olmadığı için bunları da zaten hayatımıza katmak için çok büyük özverilerle çalıştığımızı, bazen küçük rakamlarla büyük işler yaptığımızı bizler de hepimiz de biliyoruz. Ama ne var? Bu şifadan yararlanmak, bugün enerjisinden zenginlik çekebilmek için lütfen Ya Gani esmasını pazar gecesi mutlaka okuyunuz. Bizlere yeni katılan arkadaşların ısrarla sordukları bir soru var. Bunlar için ayrı bir video çeker miyiz ileriki zamanlarda bilmiyorum ama burada bir hatırlatma yapmak istiyoruz. Pazartesi gecesi esması demek, pazarı pazartesiye bağlayan gece demek. Özellikle 01'den sonra sabah 05'e 06'ya kadar olan zaman dilimi, ama biz en çok bunları özellikle saat 02.30 04.30 arasında okuma, o teheccüd namazına uygun zamanlarda okumak inanılmaz güzel enerjiler yaratıyor. Dileklerinizi, niyetlerinizi, şifalarınızı çok daha hızlı çekiyor. O yüzden bunu da bir hatırlatma gereği duyduk. Yeni gelen arkadaşlar için de hoş geldiniz diyoruz. Salı gecesi esması ile devam ediyoruz. Öğleden sonra gerçekleşecek özellikle Ay-Uranüs olumlu etkileşimi söz konusu.
Dinamizm, zihinsel anlamda yüksek enerji ve yaratıcılık verirken aynı zamanda eğlence de isteyebiliriz. Dışarı çıkma isteğimiz olabilir, eğlenme isteğimiz olabilir. Bunlar için çok harika bir zaman olduğunu söyleyebilirim. Yine teknoloji ürünleriyle ilgilenmek ve alım satım işleri için değerlendirilebilen bir gün olacak. Seyahat planları ve program yapmak için de şahane zaman. Bu tarz planları olan sevgili dostlar bugünü değerlendirebilirler. Özellikle akşam saatleri Ay ve Neptün üçgeni maneviyata yönelebilir. Dua edebilir, hedeflerinizi yazabilirsiniz. Yeni yıl yaklaşırken aslında yeni yıl dileklerinizi önceden hazırlayabilirsiniz. Çünkü bunun için muhteşem bir gün. Pazartesi öyle, salı öyle. Lütfen bunları değerlendirin. Yine rahatlamak için meditasyon yapabilirsiniz. Biraz maneviyatla ilgili camiye gidebilirsiniz. Yatırları ziyaret edebilirsiniz. Kendinizi huzurlu bulduğunuz ortamlarda bulunabilirsiniz. Yine psikoloji ve psişik konularla ilgili araştırmalar yapabileceğiniz, yeni kitaplar okuyabileceğiniz uygun zamanlardan birisi. Romantizm içinde yüksek bir enerji var. İlişkisi olan ya da evli çiftler bugünü işte birlikte geçirmek, bir seyahat planı, güzel vakit geçirmekle ilgili değerlendirebilirler. Esmamız Ya Musavvir. 336 ebced değeri, yıldızı ay ve günü pazartesi. Her şeye şekil ve suret veren, amacına ulaşmak ve ifade etmek, zor işleri başarmak, bir işte uzmanlaşmak, beğenilmek için, kolay evlenmek için aslında hayatınızı şekillendirmek, kalıcı kadersel döngüleriniz için bunları hazırlayabileceğiniz, niyet edebileceğiniz, dua edebileceğiniz, yazabileceğiniz, nasıl yapıyorsanız artık kendinizle geleceğinizi inşa edebilirsiniz. Çok net söylüyorum. 2024'ün Hıdrellez'inde bir liste yapmıştım. Hıdrellez'in o gecesinde yaptığım listemde birkaç şey vardı. Bir tanesi artık torun sahibi olmak, bir tanesi Azerbaycan'a gitmek, bir tanesinde Yunanistan'a gitmek vardı. Bir de Bali yazmıştım. İnanın Bali hariç hepsi gerçekleşti. Diğer yazdıklarım da gerçekleşti. Siz niyet edip bu enerjileri yüksek olan günleri mutlaka değerlendirirseniz gelecekte hayatınıza kazandırmak istediğiniz şeylerin listesini yaparsanız özellikle mutlaka olacağından emin olun.
Çok şükür torunum yolda, Allah sağlıkla gelmek nasip etsin. Azerbaycan'a öyle bir şey oldu ki bir ödül töreniyle davet aldım ve gittim. Adalara arkadaşlarla bir çalışma sonrası hadi gidelim mi diye böyle bir anda oldu ve gittik. Dediğim gibi isteklerinizi yazarak birçok dileğinize kavuşabilirsiniz. Şimdi anda kalarak yaptığınız her ritüel, her dilek, her niyet, her dua gelecekte size gerçekleşerek dönecek. Bunun da en önemli esmalarından birisi yine söylediğimiz gibi Ya Musavvir. Ve çarşamba gecesi esması ile devam ediyoruz. 14.39 Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Ay eril, sabit nitelikte ateş elementine ait, kendinden emin, cömert, dürüst, sahnelerin, yaratıcılığın, bu çok önemli, ve aşkın evi olan Aslan Burcu'na geçiyor. Önümüzdeki 2,5 gün yaratıcılık gereken alanlarda çalışmak için değerlendirilebilir. Yazılar, yeni projeler, yeni üretimler, yeni işlerle ilgili değerlendirebilirsiniz ve kendinizi ön plana çıkarabilir, sahnelere koyabilirsiniz. Aynı zamanda bakım, kuaför, saçlarla ilgili işlemler için de en uygun zaman olarak düşünebilirsiniz. Özellikle hanımlar kendinize ödül vermeyi lütfen unutmayın. 17.28 Güneş Neptün etkileşimi, kanma, kandırma ve dalgınlıklara karşı da dikkatli olmanız konusunda sizi uyarmak istiyoruz. Bu enerji özellikle sorumluluklardan kaçma isteği yaratabilir. Buna lütfen dikkat edin. Fazla hayalperestlik yapabilir ama zararsız hayallerle meşgul olunduğu takdirde işte ulaşmak istediğiniz bir ev olabilir, araba olabilir, evlat sahibi, evlenme isteği gibi hayaller, bunlar kimseye bir zarar vermez tabii ki. Bunlarla ilgili bir sıkıntı yok. İlişkiler ise gerçekliğinize ne kadar uyuyor buna bakmanızda fayda var. Bu önemli. Uyuşmaya meyil veren içecekler tüketilmemeli. Sigara, işte sakıncalı maddeler, alkol gibi tüketimden uzak durulmasında çok büyük faydalar var. Göz, şişkinlik ve mideyi bozabilecek yiyecekler tüketmemeye de özen göstermeli. Yoğun yağış ve sel gibi durumlar olabilir. Tedbirlerinizi lütfen alın. Şimdi Aslan Burcu hep sahnelerin, liderliğin, ön planda olmanın burcudur ama aynı zamanda olumsuz etkilerinden biri de tembelliktir. Özellikle hani ormandaki aslanları düşündüğünüzde bütün gün yatarlar ve sadece avlanmak için çıkarlar. Bizim kulağı çınlasın eğer hala hayattaysa 89'lu 88'li yıllarda bir müdürümüz vardı. Özellikle kendisine sorduğumuzda nasılsınız diye, Hani genelde hep aslan gibiyim derler ya, eşek gibiyim derdi. Neden öyle söylüyorsunuz derdik. Çünkü çok böyle hatırı sayılır, çok seminerler veren, o tarihlerde bizim çok genç olduğumuz tarihler, hayranlıkla yaptığı işleri izlediğimiz, model aldığımız bir yöneticimizin böyle söylemesi bizi şaşırtırdı. Aslan bütün gün boş oturur, ben çalışıyorum derdi. Ben bir iş yapıyorum ve topluma faydalıyım. Birilerine para kazandırıyorum. O kazanılan paralarla çoluk çocuk bakılıyor, anne baba bakılıyor ya da eş bakılıyor. Ben bir işe yarıyorum. O yüzden de asla aslan gibiyim demezdi. Aslan burçlarının etkisi altında özellikle çarşamba günü bir tembellik isteğiniz olabilir. Bunu yenmenizi tavsiye ediyoruz. Kendinize bir uğraşı bulmanızı tavsiye ediyoruz. Özellikle yine 2,5 gün yaratıcılık enerjisini bu hafta içerisinde tamamen kullanmanızda yine fayda var. Esmanız Ya Müheymin, Ebced değeri 145, yıldızı Jüpiter, günü Perşembe. Gözetici ve koruyucu, insanlardan korunmak, düşüncelerini anlamak ve özellikle romatizma için aynı zamanda nazardan korur. Kanma ve kandırılmaların yoğun olabileceği bu günlerde biraz korunmaya ihtiyacımız var. Lütfen Ya Müheymin esmamızı çarşamba gecesi mutlaka çekelim. Ve perşembe gecesi esması ile devam ediyoruz. Güneş ve Neptün karesinin enerjisi devam ediyor. Akşam saatlerinde yine gerçekleşecek Ay ve Uranüs etkileşiminden sebep maddi konularda ve ilişkilerde ani tepki, ani risk ve reaksiyonlardan kaçınınız. Özellikle borsa oynayanlar için söyleyeceğim. İşte bir düşüş gördüler, ani kararlarla bozmasınlar ya da bir yükseliş gördüler. İşte ben bunu almalıyım, ani kararlarla maddi konularda bir yatırım yapılacaksa, bir gelir tahsis edilecekse bunlarla ilgili ani, günlük, anlık kararlar vermeyin diye altını çizerek uyarmak istiyorum. Yanlış kararlar verirsiniz. Eğer altyapısını biliyorsanız, sağlamlığını biliyorsanız bu konuları değerlendirebilirsiniz. Uyarma gereği duyuyoruz. Esmamız Ya Selam, 131 ebced değeri, yıldızı Güneş, günü Pazar. Kullarını her türlü tehlikelerden selamete çıkaran, korkulan her şeyden emin olmak ve esenliğe çıkmak için, onun dışında duaların kabulü için bu 2,5 gün dedik ya, kıymetli. Aslında bütün hafta kıymetli. Bunu değerlendirmek, işlerden selamete çıkmak için de lütfen esmamızı çekelim. Ve cuma gecesi esmamızla devam ediyoruz. Venüs-Jüpiter üçgeni söz konusu. Hayattan keyif almak, bolluk ve bereket enerjileri inanılmaz gökyüzünde rahmet rahmet yağıyor. Kim şemsiyesini açarsa, aslında elimizi yukarıya açtığımızda, kim işte Kabını açıyorsa gökyüzüne o dolduracak. Bunun da yolu dualardan geçiyor. Bunu da lütfen unutmayalım. Tatlı yeme isteği artmış olabilir. İlişkiler alanında zerafet, dostluk, sevgi enerjileri yüksek olabilir. Paylaşım enerjileri yüksek olabilir. Maddi anlamda israfa ve aşırı tüketime açık bir enerji, buna dikkat edelim. Aşırı gereksiz harcamalardan uzak duralım. Maddi anlamda da tasarruflu olmak lazım. Jüpiter'in etkisi, Venüs'ün etkisi zorla harcatır. Anlamazsınız, bir bakmışsınız kredi kartınız boşalmış ya da işte banka hesabınız boşalmış. Nereye gittiğini dahi anlamazsınız. Yine 08.24 Güneş Ay etkileşimi söz konusu. Zihin ve duygular dengede, sağlık, yüksek yaşam enerjisi, ilişkilerde uyum ve hoş etkileşimler getirebilir. 10.37 Ay Başak Burcu'na geçiyor. Ay dişil, değişken enerjide toprak elementine ait detaycı, titiz, analitik, görev odaklı ve çalışkan, aynı zamanda sağlık bilincinde Başak Burcu'na geçiyor. Yine önümüzdeki 2,5 gün bu temalar merkezde olabilir. Bu süreçte başkalarına karşı fazla eleştiriler ve sert tutumlarda olmamaya özen gösterin. Kimseyi eleştirmeyin, kimseye müdahalede bulunmayın. Ancak size sorarlarsa, yardım talep ederlerse fikrinizi söyleyin. Çünkü orada dengeyi kaçırabiliriz ve ilişkiler bozulabilir. Yine esmamız Ya Vehhab, 196 ebced değeri, yıldızı Venüs, günü Cuma. Nimetleri bol ve karşılıksız bağışlayan, sıkıntısız, rahat bir hayat sürmek ve özellikle kalp damarlarının tıkanmaması için önemli esmalardan biridir. Okumanızda çok büyük faydalar var. Ve cumartesi gecesi esmasıyla devam ediyoruz. Biliyorum ki gece esmalarını dört gözle bekliyorsunuz. Biz de anlatmayı dört gözle bekliyoruz. 12.20 Güneş Oğlak Burcu'nda ve gün dönümü. Yani artık kışa giriyoruz. En uzun gece. Resmi olarak kış mevsimi başlıyor. Önümüzdeki yaklaşık bir ay hedeflerimizi, yaşam enerjimizi ve hayatımızdaki tüm figürler ile iletişimimizi gösteren Güneş 19 Ocak'a kadar öncü nitelikte ve toprak elementine ait sorumluluk sahibi, ciddi, istikrarlı ve sabırlı, hedef odaklı Satürn'ün yönetiminde olan kariyer ve iş alanımızın evi olan Oğlak Burcu'na geçiyor. Hedeflerimizi tutturmak için uygun bir zaman, özellikle pazarlama sisteminde hedef odaklı durumlarda hedeflere ulaşmak için güzel bir zaman dilimi. Biliyorum bu tarz işler yapan dostlarımız var aramızda. Bu dönemi iyi değerlendirebilirler. Aynı zamanda konsantrasyonunuz fazla yükselebilir. Fazla odakta olabilirsiniz. Azim, düşünce, çalışkanlık, hırs, sadakat gibi duygular verir size. Bu da işinizde gerçeklik algınızı artırarak daha çok çalışma, daha çok çaba gösterme durumları yaşayabilirsiniz. Bu yüzden esmamız Ya Alim. 150 ebced değeri, yıldızı Jüpiter, günü Perşembe. İlmi sonsuz, her şeyi hakkıyla bilen, ilim zenginliğine ulaşıp marifet sahibi ve alim olmak için. Ama bunun dışında kalpleri çeken tılsımlı bir esmadır. Odak noktanızı kolaylaştırır, odaklanmanızı kolaylaştırır. Yine yeni katılan dostlarımız için bir parantez açmak istiyorum. Hocam işte cumartesi gününü anlatıyorsunuz ama Esma'nın perşembe günü diyorsunuz. Biz perşembe günü mü okuyacağız? Bunu çok sormuşsunuz yeni gelen arkadaşlar, özellikle bizi yeni keşfeden arkadaşlar. Biz cumartesi gecesi Ya Alim esmasını okuyoruz ama Ya Alim esmasının kendi günü ve saati var. Doğru bilgi vermek amacıyla onları da ekstra size bilgilendirmek amacıyla mutlaka söylüyoruz. Çünkü her yıldızın bir esması, her esmanın bir yıldızı ve günü söz konusu. O yüzden bunlara lütfen dikkat edelim. Ayrıntılı bir açıklama yapmış olalım. Ve son olarak pazar gecesi esmamız ile devam ediyoruz. 22.07 Ay Terazi burcuna geçiyor. Yine 2,5 günlüğüne uyumlu, nazik, giyimine önem veren ve politik Terazi burcuna geçiyor. Önümüzdeki 2,5 gün ilişkiler, ortaklık, müzakereler gündeminizde olabilir. Bu sadece kişisel alanlarımızda değil, şöyle söylemek istiyorum. Ülkeler arası ilişkiler ve müzakereleri de gündeme getirebilir. Biliyorsunuz bir Suriye olayı söz konusu, rejim değişikliği, İran'ı anlatıyoruz. İran'da hareketlenmeler olduğunu söylüyoruz. İşte Rusya sessiz ya da başka şeyler. Hala Ukrayna ile savaşları bitmedi, bir sonuca varmadı. Kazanan ya da kaybeden gibi bir şey söz konusu değil. Aslında iki taraf da kaybetti. İnsanlarını kaybetti, evlerini kaybetti. Savaşın kazandırdığı hiçbir şey yok. Bu benim fikrim. Bunları daha hareketli hale getirebilir. Orta Doğu'da daha farklı haberler izleyebiliriz. Özellikle pazar gününden sonra bunlar artabilir.
Esmamız Ya Mukit, 550 ebced değeri, yıldızı güneş ve günü pazar. Yarattıklarının rızkını kendine ulaştıran, ihtiyacı olanı kazanmak ve bol rızık elde etmek için okunmasında çok büyük faydalar var. Sevgili dostlar, bir haftanın daha sonuna geldik. Bu güzel günleri değer, elbette onların da kendi içerisinde verdiği zorluklar var ama enerji olarak çok yüksek bir hafta yine devam ediyor. 2024'ün belki 2025'e hediyesi bu güzel zamanları değerlendirmek olabilir. Lütfen gece esmalarını okuyun, gündüz esmalarını okuyun, burçlarınızın esmalarını okuyun ve tüm sevdiklerinizle lütfen paylaşın. Abone olmayı da unutmazsanız bizler de çok mutlu oluruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.